Herkese selamlar arkadaşlar. Ben GoodFellas Roleplay'den Burak. Bugün size odunculuk mesleğimizi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle buraya geliyoruz arkadaşlar. Slash meslek gel yazıyoruz. Daha sonra buradaki N P C'ye gidiyoruz arkadaşlar. Baltamızı alıyoruz.
Don't fight it, Angel.
Baltamızı aldıktan sonra arkadaşlar buradaki araca biniyoruz. Araca bindikten sonra arkadaşlar ilerideki ağaçların olduğu bölgeye gidiyoruz arkadaşlar. Baltayı alıyoruz elimize. Daha sonra ağaca vurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kısaca hemen göstermek gerekirse M'ye basıp bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Elimize geliyor odun. Daha sonra aracımıza yüklüyoruz. Bir araç on sekiz adet odun alıyor arkadaşlar. Ben şimdi videoda bir tane koyacağım araca. Daha sonra arkadaşlar ileride satış bölgesi var. Satış bölgesine gidiyoruz. Arkadaşlar buraya gelerek odunlarımızı teslim ediyoruz ve paramızı alıyoruz. Meslek bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.